Vinland Saga, kuşkusuz son yıllarda çıkmış en iyi seinen animelerden bir tanesi. Hatta benim için en iyisi. Basit bir intikam hikayesi doğru anlatıldığında ne kadar çarpıcı olabilir sorusuna bir cevap niteliğinde Vinland Saga. O kadar katmanlı bir eser ki üzerine belki saatlerce konuşabiliriz. Değineceğimiz çok fazla konu bulunuyor. Hepsine tek tek değineceğiz. Ama şunu belirteyim. Bu videoda sadece ilk sezonun incelemesini yapacağız. İkinci sezonun incelemesi yakında kanalda olacak. Hadi öyleyse konuşmaya başlayalım. Bana sorarsanız ilk sezonda insanların gözden kaçırdığı çok fazla felsefik detay bulunuyordu. Öncelikle bunlara birazcık değinmek istiyorum. Arkadaşlar, bilmiyorum ki siz ne düşünüyorsunuz. Ama şahsen ben, babamın benim yüzümden öldüğünü bilsem gerçekten bunu kaldıramayabilirdim. Ki Thorfinn'in hissettiği şey tam olarak bu. Küçük bir çocuk için yaşanabilecek en büyük travmalardan biri olsa gerek. Hele hele onurlu ve güçlü olmak gibi konularda erkeklere yüklenen değerlerin günümüze göre çok daha fazla olduğu binli yıllarda güçlü olmakla kafayı bozmuş bir çocuk için gerçekten daha da travmatik. Zaten fark ettiniz mi bilmiyorum ama Thorfinn Askeladd'dan çok kendine kızıyor çoğunlukla. Bunu eser bize hissettirmemek için çok çabalamış. Büyük ihtimalle bunun sebebi küçük bir çocuğun böyle yoğun nefret duygularını çok iyi anlayamayacak oluşu. İşin komik tarafı izleyici olarak biz de bunu çok iyi anlayamıyoruz. Vinland Saga'yı diğer işlerden ayıran en güçlü nokta da tam olarak bu. Evet, dramatik bir hikayeyi izliyoruz izlemesine. Ama yapımın öne çıkan tarafı kesinlikle alt metni. Aslında kimseden nefret etmememiz gerektiğini özetlemeye çalışıyor eser. Ama ilk sezonda bunu izleyiciye doğrudan aktarmak yerine akıllıca bir yol tercih etmiş ve kendimizi Thorfinn'in yerine koymamızı sağlamış. Thorfinn'e karşı yoğun bir empati besliyoruz ve sonucunda bu da Askeladd'a karşı bir nefret beslememizi sağlıyor. Bana göre Askeladd aslında herkesin hayatında nefret ettiği birini temsil ediyor. Ya da en azından ben böyle düşünüyorum. Eser bunu alttan alttan işlemek konusunda harika bir iş çıkarmış. Zaten Askeladd'dan nefret etmemiz için başlarda ayrıca bir çaba vermiş eser. Askeladd'a ısınmamızı ve onu benimsememizi istemiyor gibi yapım. Thorfinn'e kötü davrandığını, onu umursamadığını ve onu bir maşa gibi kullandığını izliyoruz ilk sezon boyunca. Garip olan şu ki nefret ettiğimiz insanlar bile bize hayatta bazı iyi şeyler öğretebilir. Ve buna en güzel örneklerden biri Vinland Saga. Çünkü şahsen Askeladd'ın Thorfinn için ikinci bir baba gibi olduğunu düşünüyorum. Kendi babasına göre daha acımasız, daha kalleş ama aynı zamanda daha zeki bir karakter Askeladd.
Ayrıca benzer bir geçmişe sahip olduğunu da unutmayalım Thorfinn'le. Thorfinn'e karşı bir sempati beslediğini bile söyleyebiliriz. Ama bu sempati tabii ki sevecen anlamında değil. Daha çok potansiyelini görmek veya kendi yerine koymak gibi bir sempati bu. Neden kendi yerine koymak diyorum? Çünkü Askeladd, Thorfinn'in yaşadığı nefret duygusunu çok iyi anlayabilen bir karakter. Çok benzer bir geçmişe ve çok da benzer bir kişiliğe sahip aslında. Evet, zeka konusunda belki aynı değiller ama Askeladd da yeri geldiğinde Thorfinn kadar onurlu düşünebilen bir karakterdi. Bu sebeplerden dolayı Askeladd'ın birazcık Thors'a bir onur borcu olduğunu söyleyebiliriz. Thorfinn'e bir şeyler öğretmek istiyor gibi aslında. Çünkü babasını öldürürken gerçekten bunu bileğinin hakkıyla yapamadığının farkındaydı. Askeladd kadar zeki bir karakter için Thorfinn'in öfkesini yönetmek ve gittiği yolun bir sonun olmadığını göstermek aslında kendi çocukluğunu dizginlemesini ifade ediyor. Öfke, kin ve intikam gibi duyguların hep aynı sona çıktığını ve bunda aslında onurlu bir şey olmadığını fark etmiş bir adam Askeladd. Ama garip olan şu ki kendisi de kindar birisi aslında. Hatırlarsanız sezon sonunda Kral Svein'e olan yoğun bir kin besliyordu. Ve Knut ile konuştukları sırada çok önemli bir şey söylüyor. Sen kral olmaya bana göre daha uygunsun. Çünkü Askeladd gerçek manada kindar ve intikam duygusu olan birisinin kral olmaması gerektiğini ve yeterince onurlu olamadığını düşünen birisiydi. Tabii ki bunları söyledik ama Askeladd için gerçekten çok çok iyi bir insan yorumunu yapamayız. Çünkü kendisi Thorfinn'e ne kadar bir şeyler öğretmek istese de aynı zamanda Thorfinn'den çıkar elde etmeyi de ihmal etmemişti. Zaten ana karakterimizin kafasında oluşan intikam saplantısı o kadar kuvvetli ki uzunca bir süre yalnızca bir maşa olduğunu fark etmiyor bile. Bu intikam saplantısı olayına birazcık yakından bakmak istiyorum. Çünkü gerçek hayatta da çokça yaşanan bir durum bu. Bir konuya çok saplantılı olursanız çoğunlukla büyük resmi görmekten kendinizi alıkoymuş olursunuz. Thorfinn'in de uzunca bir süre olaya at gözlüğüyle baktığını görüyoruz zaten. İntikam onun için bir noktada sadece bir hedef olmanın ötesine geçiyor ve kişiliği haline geldiğini görüyoruz. Bu çok tehlikeli bir şey. Çünkü örnek veriyorum, saygılı olmak gibi pozitif hedefler bir noktada kişiliğiniz haline gelirse bu ancak yararınıza olur. Ama tabii ki negatif hedefler için de aynısı geçerli.
Ve bir şey kişiliğiniz haline gelirse bunu kaybetmek istemezsiniz arkadaşlar. Eğer bir noktada intikamcı gibi bir figür olursanız, inanın bunu bile kaybetmek istemezsiniz. Thorfinn için Askeladd her ne kadar nefret edilen bir figür olsa da, genç yaşlarında aslında yaşama tutunmasını sağlayan tek amaç haline geliyor. Ve bunun farkında değil. Hedefi gözünü o kadar karartıyor ki yer yer sırf intikam alacak diye kendisinin de intikam alınacak bir şeye dönüştüğünü kavrayamıyor. Saplantılı olmak demek işte tam olarak böyle bir şey arkadaşlar. O kadar amacına at gözlüğüyle bakan bir karakter haline geliyor ki hiçbir şekilde bu amaç dışında bir yönünü geliştirmiyor. Defalarca Askeladd'a meydan okumasına rağmen düellolardan bir türlü galip gelememesini de ben birazcık buna bağlıyorum. Çünkü farkında olmasa da amacını kaybetmek istemeyen kaybolmuş bir genç konumunda Thorfinn. Gerçekten ilk sezon boyunca Thorfinn'e çok üzüldüğümü hatırlıyorum. Yani evet, ben de bir izleyici gibi Askeladd'dan intikam almasını, güçlenmesini falan istiyordum ama bu olduğunda da ne olacağı konusunda gerçekten kafamda soru işaretleri vardı. İntikamcı kavramı o kadar ağır bir kavram ki çoğu insan intikam kavramının neden bazı eserlerde katmanlı şekilde işlendiğini kavramakta güçlük çekiyor. Unutmayın, garip kısım şudur. Kindar veyahut da fazlaca nefret besleyen insanlar zamanında bir şeyi en çok sevmiş olan insanlardır. Dediğim gibi burada çok katmanlı bir eser ile karşı karşıyayız. Üstüne düşünmediğiniz sürece kaçırabileceğiniz tonla mesaj bulunuyordu bu animede. Özellikle ilk sezonda bize felsefi konularda çok fazla ışık tutmuyor eser. Bunu bilerek yapıyor ve bizden bir şeyleri esirgiyor. Peki niye esirgiyor? Bunu daha iyi anlayabilmek için ilk sezona şöyle bir tekrardan dönüp bakmak gerekiyor. Bizim gözümüze sürekli neyi soktular ilk sezon boyunca? Thorfinn'in öfkesini. Biz bu karakterle alakalı başka hiçbir şey görmedik farkındaysanız. Neredeyse öfke ve nefret dışında bir duygusu yoktu Thorfinn'in. Zaten eser bunu özellikle seçmiş kendine. İlk sezonda yer yer sıkıldığımı ve hikayenin bir türlü ilerleyemediğini hissetmiştim. Evet, savaş sahneleri iyiydi ama duygusal olarak bir ilerleme göremiyorduk bir türlü. İşte tam olarak yokluğunu hissettiğimiz duygu bu. Bu Askeladd sayesinde deneyimlediğimiz bir şey aslında. Hatırlarsanız Askeladd'ın nefret ve intikam duygularıyla hiçbir yere varılamayacağını çoktan anlamış bir karakter olduğundan bahsetmiştim. Kendisi Thorfinn'in bu yolda yürümesine izin vererek aslında Thorfinn'e kendi karakterini geliştirmek için hiçbir alan sağlamamış oluyor. Hikayenin merkezindeki Thorfinn için şöyle bir dönüp baktığınızda ilk sezon boyunca dövüşmekten başka bir şey yapmadığını fark edeceksiniz. İntikam içerisinde o kadar boğulmuş ki karakter olarak hiçbir şeyini geliştirmesi gerektiğini fark etmedi bile.
Sezon sonuna geldiğimizde benim için hala altı yaşında babası öldürülen Thorfinn ile aynı kişiydi. İşte bu sebeplerden Vinland Saga'nın tam anlamıyla yapmak istediği şeyi fark etmiş oldum. Vermek istediği mesaj, eğer hedefleriniz yapıcı şeyler değilse asla olgunlaşamaz ve ilerleyemezsiniz. Bu mesajı bir alt metin olarak tutmaları ve bunu benim fark etmemi sağlayan bir diğer etken, bu animeyi arkadaşlarıma önermem ve onlardan aldığım geri dönüşler sayesinde oldu. Çoğusu animeye başlayıp dört beş bölüm izleyip heyecanla iyi bir anime olduğundan söz ediyordu ama sezonu bitirmekte güçlük çekiyorlardı. Ha ama bitirip de ikinci sezona başlayanlar için de bir anda olabilecek en iyi anime konumuna geliyordu Vinland Saga. İlk bakışta bu çok garip bir şey. Animenin ilk sezonda bize ilerleme ve karakter gelişimi hissettirmemesinin buna yol açtığını düşünüyorum. Bir kişi nefretle gelişmez. Ancak ilim, saygı ve sevgiyle gelişir. Bunun mesajını işledi bize Vinland Saga ilk sezon boyunca. Ama biz bunu çok umursamadık veyahut da fark etmedik. Çünkü Thorfinn'in yaptığı dövüşler bize daha ilgi çekici geliyordu. Ayrıca ilk sezonun sonuna kadar gerçekten önemsediğimiz bir karakter haline de gelmemişti. Yani havalı bir ana karakterdi, onun için üzülüyorduk ve empati yapıyorduk. Ama böyle bağrımıza bastığımız ve kişiliğini tam anlamıyla kavradığımız bir karakter olmadı bizim için. Çoğu kişi böyle düşünmüş olacak ki yorumlarda sıkça animenin ana karakteri gerçekten Thorfinn mi, hiçbir şey yapmıyor gibi yorumlar yazıldığını gördüm. Dahiyane bir hikaye anlatısı ancak böyle olur arkadaşlar. İnsanların söylediği gibi Thorfinn'in ana karaktermiş gibi hissettirmemesinin en büyük sebebi Thorfinn'in iç dünyasına ve karakterine dair herhangi bir şey görmememizde yatıyor. Farkındaysanız ilk sezonda bunun için özel bir çaba sarf ediyor anime. Bize Thorfinn'in sadece sinirli sahnelerini veyahut da havalı bir şekilde milletin kafasını uçurduğu sahneleri gösteriyorlar. Ama ikinci sezondaki gibi asla Thorfinn'in iç dünyasına dair bir şeyler göstermiyorlar ve Thorfinn'in duygusal anlamda büyüdüğünü görmüyoruz. Ancak tabii ki yaşadığı bazı olaylar Thorfinn'in olaylara bakış açısını sorgulamasına ve kafasında bazı soru işaretli, işaretleri yakmasına yardımcı oluyor. Bunların başlıca sebebi aslında hikayedeki iki karakterde yatıyor. Bu karakterlerden bir tanesi tabii ki dev savaşçımız Thorkell. Neden Thorkell? Çünkü kendisi çoğu yönüyle nefret dışındaki çoğu konularda Thorfinn'le paralellik gösteren bir karakter. İlk sezonun ana düşmanlarından birisi olmasının en büyük sebebi bence yazarın bu karakter üzerinden Thorfinn'in kişiliğiyle alakalı bir mesaj vermek istemesiydi.
Keza düşünürseniz Thorkell, Thorfinn'in yalnızca daha deli ve savaşmaktan daha çok keyif alan versiyonundan ibaret. Thorfinn için savaşmaktan keyif alma konsepti tam olarak Thorkell ile hayatına giriyor. Hatta hatırlayacağınız üzere ikilinin ilk karşılaşmasındaki yaptıkları ağır savaştan sonra kötü bir şekilde yaralanan Thorfinn, kendi kendine sinirli bir şekilde konuşup o aptalın neden savaşmaktan bu kadar keyif aldığını anlayamadığından bahsediyordu. İkisi de yalnızca dürtüleri tarafından kontrol edilen ve duygusal olgunluğa sahip olmayan iki küçük çocuk gibiler. Aralarında savaşmakla alakalı tek farkı yaratan şey ise bu savaş kavramını sevip sevmemekte yatıyor. Sezon finalindeki kapışmada bunu daha net görmüştük aslında. Çünkü biri sadece istekleri için savaşırken diğeri sadece amaçları için savaşıyordu. Bu sebepten Thorfinn'in Thorkell'i bir türlü tam olarak anlayamadığını hissettik. Bir şeyi severek yaparsan başarılı olacağını söyler herkes. Evet, gerçekten de doğrudur bu. Zaten Thorkell için de aynı durum söz konusu. Ama ya Thorfinn için? Savaşmaktan gerçekten keyif alıyor muydu sizce? Evet, duygusuz biçimde birçok insanı öldürdüğünü gördük. Ama Thorkell gibi asla bundan zevk alan bir tarafı yoktu Thorfinn'in. Ben savaşırken hiç kahkaha attığını hatırlamıyorum mesela. E tabi bu dediğimde şuna çıkıyor. E madem Thorfinn savaşmaktan hoşlanmıyor, neden bu konuda başarılı? Bunun cevabı çok basit. Kişilik. Size intikamın artık Thorfinn için sadece basit bir amaçtan ibaret olmadığını söylemiştim. İntikam almayı o kadar çok istiyor ki sevdiği şey güçlenmek haline geliyor. Çünkü güçlenirse bir gün Askeladd'ı yenecek, bunu biliyor. Yani savaşmayı veya insan öldürmeyi sevmese de amacı için güçlenmeyi seviyor. Bunun ne kadar saçma bir şey olduğunun farkında mısınız bilmiyorum. Çünkü dolaylı olarak bir şeyleri sevmek her zaman sorun doğurur. Bu doğacak sorunlar düşündüğünüzden daha da büyük. Çünkü dolaylı olarak sevdiği şeyler aslında kötü şeyler ise bu insanda o kadar büyük bir vicdan azabı yaratır ki bunları başta neden yaptığını bile kavrayamayacak duruma gelir. Thorfinn için durum gerçekten içler acısı. Tabii ki hala çok toy kendisi ve bunların hiçbirini şu anda anlayacak olgunlukta değil. Hatırlarsanız onun bir şeyleri fark etmesini sağlayan iki karakter olduğundan söz etmiştim. Hazır bir şeyleri dolaylı olarak sevmekten de bahsetmişken bahsetmem gereken ikinci karaktere geleyim. Bu kişi Thorfinn'de bana sorarsanız çok büyük bir etki yaratan Prens Knut. İlk gördüğümde kız sanmıştım bu arada kendisini. Çoğu kişinin de benimle aynı şeyi düşündüğüne eminim. Ancak konuşmaya karar verdiğinde erkek olduğunu fark ettim açıkçası. Acayip feminen ve gölgesinden bile korkan bir tip imajı veriyordu başlarda. Onu konuşturmayı başaran kişi de Thorfinn olmuştu hatırlarsanız. Sanırım Thorfinn'in alaycı tavrı Knut'un yeterince sinirini bozmuş olacak ki sonunda konuşmaya başlamıştı.
Oradan sonra yalnızca birkaç bölüm içerisinde evrildiği kişilik gerçekten iyi işlenmiş bence. Tabii ki bunda gene her zaman olduğu gibi Askeladd'ın payı da büyük. Çünkü bildiğiniz üzere Ragnar'ın ölmesini sağlayıp bu sayede Knut'un bir duygusal evrim geçirmesine sebep olmuştu. Genellikle böyle hızlıya getirilen karakter gelişimleri yavan hissettirir. Fakat Knut'ta durum böyle olmuyor. Çünkü sanki başından beri bu gelişime hazırmış gibi hissettiriyor karakter. Sonlara doğru iyice bilge birisine dönüşen Knut, bence sezon boyunca hikayenin akmasını sağlayan iki karakterden birisi. Diğeri Askeladd zaten. Neden hikayenin akması diyorum? Çünkü gerçek manada bir karakter gelişimi gördüğümüz nadir karakterlerden belki hatta tek karakter Knut. Bu arada Knut'un duygularına da zaten çok önem verildiğini gördük. Bundaki en büyük neden Thorfinn'in bu yönüne hiç değinmiyor oluşumuz aslında. İzleyici olarak birilerinin geliştiğini, olgunlaştığını veya bilgeleştiğini görmeye ihtiyacımız var. Ki izlediğimiz şeyde akıcılık sağlansın. E ana karakterin nefret dışında bir gelişimi olmuyorsa bu açığın bir yerden giderilmesi gerekiyordu. O yüzden Knut'un hikayeye olan katkısını aşırı beğendim. Ayrıca ana karakterin tam zıttı imajı çizmesi de klişe ama tatlı bir detaydı bence. Aralarındaki dinamik gerçekten çok keyifliydi. Mangası da hala devam eden bir seri olduğu için finalde bu ikilinin hikayesi nasıl bitecek gerçekten merak ediyorum. Aralarındaki bu zevkli dinamik aslında çoğu yer bayağı inişli ve çıkışlı hissettiriyor. Ama tabii ki ikilinin arasındaki bu inişlerin çıkışların bittiği ve gerilimin iyice arttığı yer sezon finali. O kısma geleceğim ama atladığım ve bahsetmek istediğim bir konu daha var. O konu Askeladd'ın ekibiyle alakalı. Bunu çok uzatmak istemiyorum. Sadece bu ekip dinamiğini aşırı beğendiğimi eklemek istiyorum bu incelemeye. Çünkü bunun sebebi çok fazla kez köşeye sıkışan Askeladd takımının arasındaki çatırdamalar ve Thorkell tarafından kovalandıkları sahnelerde aralarında oluşan korku gerçekten iyi resmedilmiş. Askeladd'a son noktaya kadar güvenen ekibinin son noktada artık yavaş yavaş Askeladd'dan şüpheye düştüğünü görmek gerçekten harikaydı. Zaten izlediğim eserlerde ekip dinamiği olayını gerçekten çok beğenmişimdir. Benim için her zaman karakterler arasındaki çatırdamalar ve inişler çıkışlar çok eğlenceli oluyor. Ama burada altını çizmemiz gereken asıl konu tekrardan Askeladd'ın zekası. Çünkü işler gerçek manada sarpa sardığında kendisi ekibinin ona ihanet edeceğini önceden fark etmiş birisi. Ve o sahnelerde ciddi manada güvenebileceği tek kişinin Thorfinn olduğunun çok farkında.
Zaten iyice köşeye sıkıştığında da onu kurtarmaya gelen kişi Thorfinn oluyordu hatırlarsanız. Bu gerçekten ironik bir durum. Yani ölmesini istediğiniz bir adamı kurtarmaya gidiyorsunuz. Ama işte burada da olay birazcık saplantılara kalıyor gene. Thorkell ile dövüşmek zorunda kalıyordu Askeladd'ı kurtarabilmek için. Ve bu sahnelerde ben Askeladd ve Thorfinn arasındaki muhabbetleri gerçekten çok keyifli buldum. Çünkü Askeladd'ın Thorfinn'e gerçekten burada bir babalık figürü yaptığını görmeye başladık. Bu kısımlar Thorfinn'in beyninde bir duygusal bariyer oluşturmasına sebep olmuş gibi gözüküyor. Çünkü hatırlayacağınız üzere finalden önce Askeladd ile bir dövüş daha yapıyorlardı ve gene galip gelemiyordu. Burası izleyenlere birazcık mantık hatası gibi gelmiş olabilir. Çünkü birkaç bölüm önce Thorkell'le dövüşmüştü ve bariz bir şekilde Askeladd'dan daha güçlü olduğu gözüken Thorkell'i yenmeyi başaran Thorfinn, normal şartlarda Askeladd'ı da yenebilmeliydi. Ama durum böyle bitmiyor. Bu olay incelemenin başında söylediğim saplantılar ve karakter meselesiyle alakalı aslında. Çünkü intikam Thorfinn'in tek gerçeği ve içten içe aslında onu kaybetmek istemeyen bir genç konumunda. Zaten düelloyu kaybedince de Askeladd'dan bayağı bir hayat dersi alıyordu bu sahnede. Askeladd kendi geçmişinden söz ediyordu ve Thorfinn'e bundan bir anlam çıkarması için biraz fırsat veriyordu. Ama dik başlı ve duygusal olgunluğa yeterince erişmemiş ana karakterimiz için bu laflar aslında hiçbir şey ifade etmiyordu ve biz finalde kendisinin daha da sinirlendiğini ve amacından uzaklaşmış olduğunu hissediyorduk. Çünkü kendisi de artık sanki Askeladd'ı asla yenemeyecekmiş gibi hissetmeye başlamıştı. Biraz metafor gördüğümüz sahnelerde aslında bunlar. Thorfinn'in ilk kez iç dünyasına dönüp baktığı ve neyi nerede yanlış yaptığını düşündüğü sahneler. Aslında Thorfinn için gerçek manada olgunlaşabileceği sahneler tam olarak bu bölümlerdeydi. Dövüşün sonrasında ciddi manada yıkılmış bir ana karakter gördük biz. Amaçsız amaçsız dolaşırken birkaç kral korumasıyla yaptığı dövüş sonrasında da hapse düşüyordu. Thorfinn'in o hapisteki sahneleri gerçekten beni çok üzmüştü. Çünkü amaçsız olmak ve gerçek manada hiçbir şeyde ilerleme kateme, kat edememe hissiyatı bir erkek için olabilecek en kötü hissiyatlardan bir tanesidir. Gerçekten çok güçlü sahnelerdi bunlar. Ve tam anlamıyla her şeyden umudunu kesmiş Thorfinn, Leif'in gelişiyle birlikte ilk sezon boyunca bizim yokluğunu çokça hissettiğimiz karakter gelişimi için bir fitil yakmış oldu. Bu arada Thorfinn'in Leif'in söylediklerini kulak arkası ettiğini düşünebilirsiniz. Ama şunu söylemeliyim arkadaşlar. Özellikle ağır travmalar veya yoğun duygular önce daha kötü hissetmeden iş iyileşmeye başlamaz. Ondan kaynaklı olacak ki öfkesine öfke katan bir Thorfinn vardı taht odasına ilerlerken. Kolu bacağı yara bere içerisinde tam bir evsiz gibi gözüküyordu zaten. Çaresizce tutunmaya çalıştığı amacını kaybetmemek için Askeladd'ın yanına bir an önce dönmeliydi.
Askeladd demişken taht odasına başlayalım istiyorum. Çünkü taht odasında yaşanan olaylarda Askeladd'ın zekasına hayran kalmamak gerçekten çok zor iş. Tüm süreci öyle iyi yönetti ki Knut bile ne olduğunu anlayamayıp dondu kaldı. Zaten kendine gelince de kılıcı Askeladd'a sapladı. Tam bu sırada Thorfinn'in döndüğünü gördük. Şimdi bir düşünün. Bir odadan içeri giriyorsunuz ve tüm amacınızın ve benliğinizin bir anda yok olduğunu fark ediyorsunuz. İlk tepkiniz ne olurdu? Cevap oldukça basit. İnkar. Zaten Thorfinn de bunu yapıyor. İnkar etmeye ve yaşananların gerçek olmadığını düşünmeye çalışıyor. Ama nafile. Zaten sonrasında da çaresizlik evresi geliyor ve kanlar içinde yerde yatan Askeladd'ı sarsmaya, kalkıp düello yapması için haykırmaya başlıyor. Ama bu çabada boşa olunca harika bir çizimle birlikte üçüncü evre geliyor. Korku. Bu sahnede çoğu kişi Thorfinn'in bu suratını başka bir duyguyla bağdaşlaştırmış olabilir. Ama bu surat korkuyu temsil ediyor arkadaşlar. Amacını kaybetmenin ve ne yapacağını bilememenin korkusu bu. Birkaç gün önce düello yapıp kaybettiğiniz o heybetli adam kanlar içerisinde yerde yatıyor. Can düşmanınız öldü ama siz ettiğiniz yemini yerine getiremediniz ve sonsuza kadar intikamınızı alamayacaksınız. O sırada düşeceğiniz boşluk ve amaçsızlık hissi gerçek manada tarif edilemez. Zaten o an sağlıklı düşünemediği için intikam hedefini saptırmaya ve bu sefer bu hedefi Knut'a yönlendirmeye çalışıyor Thorfinn ve ona saldırıyor. Böylece kısa süreliğine beyni şoku atlatacak ve en azından intikam dürtüsünü yaşatmaya devam edebilecek. Ama tabii ki işlerin sezon sonunda nasıl bittiğini biliyoruz. Thorfinn durduruluyor ve köle olmak üzere satılıyor. Ne kadar dramatik bir son, öyle değil mi? Zaten duygusal olarak stabil olmayan Thorfinn için amacını kaybetmek, yaşama isteğinin tam anlamıyla yok olmasını sağlıyor. Yaşama dair tutunacak bir şeyi olmayan ve yaşama isteği tam anlamıyla kalmamış bir insan için köle olup olmamak aslında hiçbir şey değiştirmez arkadaşlar. Ama üzülmeyin. Çünkü Thorfinn'in bir insan olarak başına gelen en iyi şey belki de bu olabilir. Sonunda toksik amacından arınıyor ve bir birey olarak kendi yolunu bulmak için çıktığı macerası başlamış oluyor. İlk sezon boyunca o kadar çok olay yaşandı ki bu dramatik öyküde Thorfinn asla olaylara durup bakacak bir soluk yakalayamadı. Ama sonunda bu durup soluklanacağı evre geliyor ve biz herhangi bir anime tarihinde gördüğümüz en iyi karakter gelişimini ikinci sezon ile tecrübe etmeye başlıyoruz. İlk sezon incelemesi buraya kadar arkadaşlar. Dediğim gibi bu, bu incelemenin ilk bölümü ve ikinci bölüm çok yakında kanalda yüklü olacak. O yüzden sonraki videoları kaçırmak istemiyorsanız ve içeriği beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Herkese keyifli günler diliyorum.